Bu makamdayım ben. Aferin lan sana. O kadar kağıtların için hakikaten üçünü de doğru bulmuşsun. Güzel. Benim şahsımda dine hücum ediyorsun. Ya Risale-i Nur yanlıştır veya Edile-i Şerif mesela diyor ki kader inkar ediyor. Adam kader inkar ediyor. Adam diyor ki kader inkar eden ehli kıbledir diyor, bir şey denemez diyor. Peki kadere inkar ettiği zaman ehli kıbledir bir şey denmez bir şey demeyin diyorsan senin arabanı çaldıkları zaman acaba aynı şekilde sükut edip ya bir şey denmez ya çaldı ehli kıbledir der misin? Kudurur musun kudurmaz mısın? Kuduz köpeği gibi kudurur musun kudurmaz mısın? Arabanı çalsalar, evine tecavüz etseler, sana yumruk atsalar durur musun durmaz mısın? Kaderi hücum edenlere niçin duruyorsun o zaman? Çünkü hamiyetin yok ki. Adamın pili bitmiş. Pili bitmiş saat ne? Teyip şöyle çalışıyor. Allah, ezan okuyacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Teybe. Eski teypler öyleydi böyle. Pili bitince Allah, şarj var ya. 3 tane akü cinsi veriyorum. Bir akü vardı hemen. Kapıya. Orta akü. Bitmiş akü. Kıt. Aküden kasıt kalptir. Sağlam bir kalp. Namaz. Namaz basıyor. Orta kalp namaz. Ama bitmiş akü. Var ceyran ama çevirmiyor. No, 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 no.
Vaktin sonuna doğru anca çalışıyor ya da çalışmıyor.
Yani akü var ama o kadar var yani. Şimdi bu an niçin misal verdim? No, no, no. Arabasını çalan adam, çalınan adam ne kadar hamiyet gösterirse kaderi inkar edenlere de o kadar hamiyet göstermesi lazım değil miydi? Araba kadar mı değersizdi kadere iman etmek?
Vücut uyuşmuş olsa mütemmim cüzlerinden biri kesildiğinde fark etmez.
Evet.
İslamiyet'in mütemmim cüzünü tam olarak sindirince o zaman ya da imanın mütemmim cüzü olan kaderi tam fark etmeyince kesildiğinde de fark etmiyor onu.
Etmiyor. Ve bunlar milletin kurtarıcıları ha. Artist, artist. Bir de bunu gündeme getireni susturuluyor. Beni cenazede görüyorlar. İyi ki gördüm Hasan kardeş dedi ya. İyi ki gördüm ya. Hanımla beraber senin dersi dinliyorduk. Ya bu ne ya? Bu ne ya biz dedi ya tekfirci olduk ya. Nasıl dersin sen kafir? Bir dakika rahat ol dedim dur. Bir dakika dur bakayım. Kaderi inkar edene şeriatta bana bir isim koy. Ne diyeyim? Kaderi inkar eden bir insana şeriat ne diyor? Kafir mi diyor, münafık mıdır diyor.
Da eğer hariçte dine hücum ediyorsa kafirdir. Müslüman gözüküp de onu ortadan kaldırıyorsa münafıktır. Akıllı ol, akıllı. Heyecanlanma, dur orada. İşini yap, yapmıyorsan yapanın da elini bağlama. Yürü! Yürü! Aynı böyle dedim. Hasan kardeş ya, duydum ama bu kadar da sert olduğunu tahmin etmiyordum. Hiç kusura bakma. Benim kalemimi bir şeyimi çalsaydın paramı, ben sana dönüp baksaydım namertim. Ama benim Müslümanım imanıyla oynanıyor. Kaderi çaktırmadan inkar ediyor. Allah Resulü'nün hadisi işine gelmeyince hadistir değildir diyor. Hadisi inkar etmek, ayeti inkar etmeyle aynı değil midir itikadımızca? Ha? Aynıdır. Allah diyor ki o ne diyorsa ben söylüyorum, alın. İn huve illa vahyun yuha. Ne diyorsa vahye söylüyor. Alın diyor. Ona ittiba edin diyor, farzdır. Ayeti inkar etmek neyse hadisi inkar etmek odur. Allah'ı inkar etmek neyse kaderi inkar etmek odur. Melekleri inkar etmek neyse kitapları inkar etmek odur. İman esasları bir bütündür. Sen bana söyle bakalım. Kaderi ortadan kaldıran, inkar eden adamın dinde bir çerçeve bulun bana. Münafık mıdır, kafir midir, Müslüman mıdır? O zaman benimle ne farkı var? O ki Müslümandır. Yürü! Aynı bu üslup kullandım ha. Yürü! İşine bak. Senin gibi vicdaniyatı bozuk mu zannediyorsun beni? Hamiyetim aşağı indi mi zannediyorsun? Din gelince benim bu damarım o kadar olmuyor. Allah Resulü'nün baş parmağı kadar geliştiğini söylüyor. Öyle mi değil mi? Alnındaki damar hamiyetinde galyan ederdi. Kanı durmazdı. Ama şahsi hukuk noktasında dişi düşenlere beddua etmezdi. Ama din olduğu zaman yerinde duramaz, bir aslan gibi kükredir diyor. Tarihçi hayatta Ustad Bediüzzaman Hazretleri için deniliyor. Aslan gibi kükrerdi diyor. Sen dine hücum ediliyor, sükut ediyorsun. Araban çalınca 7 yere müracaat ediyorsun. Emniyete bilmem adliyeye. Arabam çalındı diyorsun. Onun kadar bir değer bile vermiyorsun. Kadere o kadar emniyet vermiyorsun. Niye? Ceza farklı. Namaz kılmıyor çocuğa bir şey demiyorsun. Bardak kırdı kızıyorsun. Ha çocuk ne yapar? Diyor ki ha namaz kılmak ha ya oğlum niye yapma? Bardak kırma. Ne biçim ya, sakar mısın ya? Ha, demek ki ceza eşeğe verdiğiniz değeri gösterir. Hamiyet, hamiyet olacak kardeşim. Hamiyet şahsi hukuk değil. Bak şu hukuk ikiye ayrılır. Mütekellim vahde olsa eğer bir zatta yani şahsi hukuksa musamahası hamiyet, fedakarlık bir haslet, bir amali salihtir. Ama mütekellim mal gayrı olursa hiyanettir, cihanettir. Bir de başka bir tabir kullanıyor. Amali talihtir diyor. Bak ameli talihtir diyor.
Başka? Mektubat 323. Acayip bir şey ya. Bize ne olmuş ya? Ben şeye benzetiyorum. Kışta sinekler evde uyuşmuş ya, elini süresinde kaçamaz. Kış sineği gibi olmuşuz ya. Güneş enerjisinde mahrum olunca bak kış sineği ve yılan niye kuyularında böyle kalır? Yılanı biliyor musunuz? Yürürken pulları var böyle, açılır, güneş enerjisiyle hareket eder. Güneş enerjisi olmadı mı bitti. Kış sinekleri, ay yılan da böyle. Kış sinekleri de böyle bitmiş. Vurursun eline gitmez. Ama güneşi görünce pışt diye. Güneşten kasıt imanın ziyası. Ustad diyor ki güneşin ziyası imana, imanın ziyası İslamiyet suyu, suyu İslamiyet'e benzetiyor. Ubudiyete toprak diyor. Ağaca yapılan muameleler de Kur'an'ı tanımlamayı demektir. Güneşin ziyası ile, İslamiyet suyuyla, ubudiyet toprağı altında evamir Kur'an'ı imtisal ederse dar olan alem arzdaki çekirdek alemi şehadette ve alemi gayba ne